Şu an kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimler açmayı da unutmayın. Bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun şerefine arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Yüz Allah çok abarttım ama değil mi arkadaşlar? Bu videonun şerefine tamam mı arkadaşlar? on beş bin like gelsin. on beş bin like gelsin. Tamam mı? Spor videosu çekeceğim arkadaşlar. Spor videosu çekeceğim. Hemen Roblox'a girelim. Video kesmek zorundayım arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Durun ya. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, video kesmiştim. Şimdi başlattım. Roblox'a gidiyorum. Hemen girelim. Dur, videoyu yine kesmek zorunda. Evet arkadaşlar. Şu an biz Roblox'a girdik. Şuna girelim biz. Murder Mystery'a girelim. Girelim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar, ben yakında Brawl Stars videosu da çekeceğim. Lütfen o videoları da e, izleyin. Yani. Tamam mı? Abone de olun. Evet arkadaşlar, abone olunuyor. Evet arkadaşlar. Ay ben diyorum ki abone olunuyor. Girsen. Bir arkadaşlar, abi sen kaç gündür beri video çekmiyorsun? Abi sen e, kaç gündür beri video çekmiyorsun? Kaç haftadır beri video çekmiyorsun diyordunuz. Çünkü telefonda bir arıza vardı arkadaşlar. Onun yüzünden olmadı. Sonra telefon yapılı, öyle video çekiyorum. Daha dün yapıldı. Tabletten mi oynuyorsun? Telefondan mı? Tabii ki de telefondan. Ben tabletten oynasam P U B G yüklerim be arkadaşlar. Arkadaşlar benim dediğim oyunların arasında bildiğiniz oyunlar varsa hemen söyleyeyim. Oo. Ha, Şerif geldi diye sevindim be. Arkadaşlar benimle arkadaş olmak isteyen e, bu oyuna girsin. Sonra hep beraber arkadaş oluruz işte. Ona bu kayıyor mu lan? Oo, çok iyi bir yer. Kankam gel. Kanka. Kanka diyorum ben de. Kankam bak. Sen gel bir buraya. Hele sen bir. Allah'ım tövbe estağfurullah. Evet. Ya ben niye buraya çıkamıyorum ya?
What the fuck? Allah'ım inşallah. Şerefe helal olsun be arkadaşlar. Şimdi bu şerife bakalım kimmiş. Ne bir gösterin. Murder. <laughs> Şerefe bir suratı. Bir şerefin suratına bakın. Ama var ya, katilin silahı aşırı güzelmiş ha. Gir gir. Ya bu ne ya? Arkadaşlar o mavi yere girecektim ben. Dur bir izlemeye girelim. Benim yok. Arkadaşlar ben bu dansı çok sevdim. <laughs> O çok tatlı değil mi ama bu ya. Bu. Ve arkadaşlar bu oyunu oynadıysanız burada bir gizli geçit var arkadaşlar. Bak mesela şuraya gireceğim. Yok lan burada derdim. bir, iki, üç. Hop bak buralar kalabalık. Buraların aralarından biri. Oh! What? Allah! Onun. Hoppa. Aa! Zorla küfür ettirecek. Vallahi billahi zorla küfür ettirecek adama ya. Kaç oğlum lan? Aa buyur. Kaç. Kaç oğlum. Şerif. Öldürürsün lan. Sen öldürene kadar o. Allah belanı versin. üç, dört, dört tane arkadaşlar, dört tane masum arkadaşımız var. Galiba bir tanesi şehit olacak. Vallahi kurbanım, bir tanesi şehit oluyor. Kaç kaç. Allah belanı. Allah Allah. Bir de arkadaşlar. Aa bak biri burada. Değil mi? Aa bak bunlar aynı yere saklanmış. Bu daha bulamıyor ki. Ana. Ana. Şerif. Şey. Teki. Aha iki masum kaldılar. Dur. Dur. Eğer bakın bölürse vallahi bittiler. Hey! Zıplaya zıplaya kaç, zıplaya zıplaya kaç. Zıplaya zıplaya kaç. Hadi işte adamın daha nerede olduğunu.
Oh. Katili ben bir izleyeyim. Bu da izleyiz içinden gördük ki nerede bu katiller, ay nerede bu masumlar, yine bir yere saklandılar <laughs> diyordur. Bir arkadaşlar, bu Roblox'u bilmeyenlere bir tane atasözü. Önce öğren sonra eğlen. <laughs> Bir arkadaşlar, hani ben bir kere bu oyunu oynadım ya. Ay siz bir kere beni izlediniz ya. Bir kere daha izlersiniz ne oluyor biliyor musunuz? İki kere izlemiş oluyorsunuz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abo. Allah bela. Oo bak bu sak bu ka Gel gördü la, fena bir şey. Bak oradan lan sakın girme. Nerede lan o Victor? Hepsi var ya bunun yüzünden. Söyleyeyim size. Nerede lan o hayvan? Hayvan sen. Bakalım ne çıkacak, ne çıkacak. Bu dansı yapabilir misiniz arkadaşım? Oh, bank. Bank. Yo yo şura şura. Ben de şurayı seçtim. Arkadaşlar bu şarkıyı bilen var mı? Burası bizim mahalle. Erat Reis sana bana ne? Benim yaptığım dansı yap. Niye bana eliyor? He. Benim yaptığım dansı yapın. Kral benim, üçte ben şey yapıyorum. Üçte ben e, dans ediyorum. Bir de arkadaşlar. Tamam mı? Bu videoya on beş like gelsin. Oh. Bu oyunda bir kere murder olsam ne olacak acaba ya? Oo bak iyi saklanmış. Ben buradan havaya uçamaz mıyım? Adamlar beni var ya burada hayatta ama hayatta göremezler. Size söyleyeyim artık. Ana buraya geçen geçemiyor muymuş? Buralarda bir yerlerde katil var. Lıkı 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 baba. Hey. Bir arkadaşlar. Bir de benim gel arkadaşım. Seni kurtarayım mı lan? Arkadaşlar benim şu an TikTok hesabım var ama TikTok hesabımın e, annemin adına yazılmış. Adı Dilek Eminoğlu. Soyadımız Eminoğlu. Annemin adı da Dilek arkadaşlar. Tamam mı? Sonra TikTok'ta da bana abone olmaya çalışın. Yani abone olmaya çalışanlar. Yani bana da orada like atın. Şu, ka şu katil gibi gözüküyor bana. Oh, katil olma bak. Abicim katil olma. Allah razı olsun. Lan oğlum gelebilirler miymiş? Bak oradan gelirsen vallahi atlarım.
Acaba katil kim? Oo! Ben şu pembeli gece pijamasıyla e, olanın sanki elinde bıçak ya da silah vardı arkadaşlar. Ha bak şunun. Sanki elinde bir şey vardı. Selam. İyi. Hemen buraya nasıl çıkabilirim? Çok zor. Sen oradan gittin buradan mı çıktın lan? Kaç kişi kaldı? Bir kişi gördüm. İki kişi gördüm. Arkadaşlar ben gezmeyeceğim aşağıda. Bu da korkak kork. Dur ben şuraya çişimi yapacağım. Kimse bakmaz. Oh! What the fuck? Bu dansı fena bir şekilde hak ediyoruz. Şimdi bak. Bak. Yüzde yüz. Tamam mı? O pembe pijamalı katildi. Yüzde yüz. Ana o şerifmiş. Ama bak ben sonuçta bildim. Ya e, size zaten biraz önce demiştim. Ya o katil ya şerif demiştim. Ama şerif çıktı. Gel oğlum buraya. Oha çok kişi buraya seçti. Ben dedeyim. Bana kola verin. Kolayla dedenin ne alakası? Arkadaşlar yavaş yürüyünce ağır çekim al. Ben spor yapıyorum. Gide gide hızlanıyorum. Gide gide de, de çok hızlandım be. Ulan inşallah murder olurum. Fu. Aa dur. Fu, Allah belanızı versin ya. Bu ne ya? Yüzde yüz ben ölürüm arkadaşlar. Bu ne lan? Olmamış gibi daha. Dur bir dans edeyim. Belki yere inerim. Olmadı. Bu da olmadı. Şu da olmadı. Şu da olmadı. Allah Allah. Arkadaş ya ben bu oyundan çıkacağım. Git. Arkadaşlar ben yakında da Clash videosu da çekeceğim. Her video çektiğim videolarıma abone olmayı unutmayın. Dur bir keresinde de ben bu oyuna bir girsem acaba ne olacak ya?
Arkadaşlar bir de ben soğuk aldım. Ee, şey yaptım. Ee, bir ay hastanede kaldım. O yüzden bir ay video çekemedim. Hava niye böyle sisli lan? O yüzden bu videoya beş bin like daha gelsin. O hani on beş bin like atsın demiştim ya. İşte etti yirmi bin like. Bu videonun şerefine yirmi bin like gelsin. Arkadaşlar bir de bu oyuna güncellenme gelmiş. Bu oyunda karavan var. Karavan vardı. Ha bak karavan burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ben kendime ev almayacağım. Boşuna bir şey harcamayacağım. Artık ben bu karavanla yaşayacağım. Ama içi de güzel değil mi arkadaşlar? Of, tuvaleti bile güzel be. Ben biraz duş alacağım. Ana bırak. Ana o ne lan? Dur. Ad adını ne koysan diyor. Kral. Kral. Hoppa, fena fena. Uuu. Uuu. Şimdi ben ka- Ne oldu lan? Bir araba mı çarptı oğlum? Parasını ver. Ben bunu ben bunu iki bin T L'ye aldım. Arabamın adı dırt dırt. Arkadaşlar sizlerle beraber e, bir banka soyacağız. Duyduğunuz üzere yanlış duymadınız. Banka soyacağız. Hemen gidelim. Kredi kartı da yeşil olması ki. Bir arkadaşlar bu oyuna da bir tane güncelleme gelmiş yine. Lollipop şeker var. Çadır var, fener var, bir de şu yatak var. Arkadaşlar. Hadi gidelim biz. Ama adam da karavan çıkartmış. Arkadaşlar e, siz bu bankadan giriyorsunuz da buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ne göstereyim mi? Şimdi gelin. Lan! He tamam. Şimdi gelin size göstereyim arkadaşlar. Ya insan bu. Dur bari bir selamünaleyküm ablacığım diyecektim de niye burada çalışan yok? O zaman ben burayı da soyarım. Pantolon dedim. Bu bu ne lan pantolonu? Oo bak bu iyi yakıştı. Bu da birazcık yakıştı. Elbiselerden çok iyi yakıştı. Ama pantolon uygun değil diye. Aşırı güzel olmadı mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bir de biz buradan <laughs> bu kartları koyup buradan para gelecek. Size göstereyim mi? Bakın biz hani buradan demin görmüştük ya, mavi ya kırmızı. Bak ben mesela kırmızı koydum. Bakın. Bu ne? Para değil mi? Para.
Zengin oldum be. Dur. Paraları atıyorum. Ligi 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 ligi. Ben biraz zenginim, şimdi daha da çok zengin olacağım. Dur biz hemen şu parayı çantaya koyalım. Arkadaşlar bir de hani siz bankayı soymak isterseniz burada bir ka- kapı var. Nasıl mı açılmıyor böyle? Aslında adamlar burayı gizlemiş. Şu kapıyı gördüyseniz aslında burada bir kredi kartı var. Dokunuyorsunuz, eline geliyor. Şimdi biz böyle gideceğiz. Açıyorum. Sonra buraya da bomba koyuyorum. Patlat. Sür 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 sür. Arkadaşlar buradan da sizi ben bir yere götüreceğim. Ne lan? Ama çok vallahi. Bir arkadaşlar eğer ben bunu geçemeyecekseniz burada da bir gizli geçit var. Bir de hastanede gizli geçit var arkadaşlar. Hastanede bir gizli geçit var. Burada da bir tane gizli geçit var arkadaşlar. Göstereyim mi? Burada. Burada bir gizli geçit var. Ama nerede? Burada olması gerek arkadaşlar. Ama nerede? Her yerde şu an. Yok ya, burada demiş. Ben biz kaç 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 kaç. Bir arkadaşlar size dediğim gibi e, siz gidiyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz. Buraya geliyoruz. İşte bu yüzden karavanımı buraya koydum. Ama adamın aldığı şey ne lan böyle? Arkadaşlar sizi ben hastaneye götürüyorum. Hastanede öyle bir gizli bir şey var ki. Öyle bir şaşıracaksınız ki. Dört dört. Saçı oğlum. Ver lan par. Ona bu doktormuş bir de. Çekil. Hey. Sus yazayım ben şuna bir. Durun. Sus. <laughs> Bir git ya, bir git. Hayvan. Hayvan. Bundan sonra da buraya gelirsin. Dur arkadaşlar hemen karavanımızı şöyle geri geri alalım. Sonra şunu Şöyle yapalım ve hastaneye götürüyoruz sizi arkadaşlar. Burada bir gizli geçit var. Gördüğünüzde buranın yukarısında bir çatlak var. Sonra gidiyorsunuz Allah buradan. Şu enter odasına giriyorsunuz. Burada yok, bu oda değilmiş. Şurada X-ray odası var. Gidiyorsunuz ve burada girme şeyi var. Buranın arkası, arkasında çok güzel bir yer var. Gördüğünüz üzere çok gizli bir yer var. Eğer arkadaşlarınızla e, bir oy saklambaç oynuyorsanız işte böyle saklanabilirsiniz. Bir de şu oyuna yeni bir güncellenen bir ev gelmiş arkadaşlar, cadı evi gibi. Sonra orada şey yapabilirsiniz yani o evde de bir gizli geçit var. Durun ben hemen o eve bir ışına, ay, ışınlanmayayım da arabamla gideyim. Gel arabaş. Lan sen o adamdan mısın? Ne yok adammış. Çık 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 çık. Alo birader. Allah Allah. Allah Allah. Biz buradan gidelim. Bakın arkadaşlar bu. Of, oyunda yeni ev mi gelmiş lan? Oo, lan bir. E bir git ha. Araba nerede lan sen? Çık bak, o ev benim. Çık. Evet, bay bay. Aldı ki o evi ya. Al arabam senin olsun. <laughs> Dur ben hemen o evi öyle yapayım arkadaşlar. Bakalım ona yeni bir ev güncellenmesi mi gelmiş? Bakıyorum da gelmemiş. Aa, adam orayı Roblox'la almış. En alta gidiyorsunuz. Şu cadı evi var. Alıyorsunuz. Dur bize kim? Bir tane araba Allah ya. Şahin. <coughs> Bagajı sorarsanız arkadaşlar. E, orada bagaj. Dur. Dur. Hemen geçelim arkadaşlar. Geç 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 geç. Tam girdi bak. Evin çok güzel yani. Ev öyle bir güzel ki. Dur arabamızı düzgün park edelim. Ha, barajı kapatalım. Dur biraz geri gelelim. Ha, şimdi inelim arabamızdan. Işıkları ana bu ışıkları kapatmış. Şimdi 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 ışıkları açayım. Allah kapı açıkmış zaten. Bir arkadaşlar bu evin böyle bir yeri var. Beyaza basarsanız ev işte böyle oluyor. Bakın bu evin yukarısına çıkıyorsunuz. Sonra burasına gidiyorsunuz. Burada bir yatak odası var değil mi? Durun.
Gördüğünüz üzere buraya saklanabilirsiniz yani. Burada saklanabilirsiniz. Bir de şu köşelerde bir yerlerde saklanma yeri varmış galiba. Şu köşelerde. Dur. Bir arkadaşlarınızla saklambaç oynuyorsanız böyle bir yere saklanabilirsiniz. Hemen gidelim biz de diğer odaya. He, bu odada vardı. Durun. Şuraya gidiyorsunuz. Bakın. Ee, bu evde böyle bir ev. Bir de hastanede arkadaşlarınızla oynuyorsunuz, oynuyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Can kola çekti, bir de bu çekti ya. İç iç. Pepsi, kola, chips. Aşırı. Keşke bu gerçekte de benim yanımda olsa ya. Aşırı bir güzel bir şey. Bir arkadaşlar e, bildiğiniz olan eve kim girmiş? Kapıları kapatayım, evden çıkamam. Ha! Kola içer misin? Bu kim lan? Seni vallahi billahi evimden atarım. Hayvan. Kola içer misiniz beyefendi? Hanımefendi. Kola içer misiniz hanımefendi? Öldürürüm. Hey, puan kasıyormuş. Da bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Aç gitsin ya. Gel gel. Gel. Adam Türk. Yok la, Arapmış lan. Ben Türkiye Türk diye vallahi sevindim. Gelsene oğlum. Gelsene. Alo. Şşş. Gel. Aa, ben seni burada geceye kadar bekleyemem. Gelme gel. Hiç umurumda değil vallahi ya. Ana adam evisini aç ev yaptırmış. Kapıları kilitleyeyim, evinden de çıkamam. Ok ok. Dur, durun arkadaşlar. Hemen sizi hastaneye götüreyim çünkü sen arabanla bana şekil mi taslıyorsun? Çekti arabanı. Gel lan yarış yapak oğlum. Bana artistlik sallamayın. Geri geri geri. Arkadaşlar babamın bir kısım. Bir de bu kız. Çek lan arabanı. Artist. Sen bana şekil mi taslıyorsun? İki kişi gidiyorsunuz bir de. Ben sizinle görüşeceğim. Bekleyin oğlum siz. Ben arabamızı işte bak gidelim. <laughs> Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Ben size ne gösterecektim? Onu unuttum. Arkadaşlar ben ha evet saklanma yeri gösterecektim. Bakın mesela siz arkadaşınızla ya da birisiyle saklambaç oynuyorsanız hani burada bir çatı var. Orada da bir çatlak cam var gördüğünüz üzere. Buraya tırmanıyorsunuz. Buradan da çıkıyorsunuz. Çıkabilenler varsa ama çıkamayanlar boş ver. Sonra buradan çıkı- çıkıyorsunuz. Oraya sonradan göstereceğim. Dur ya önce bir orayı göstereyim. Buradan giriyorsunuz. Buraya eskiden e, buraya zombiler basmış. Bu, e, bu da e, zombileri insana çevirme e, şeymiş. Burası eskiden kullanılıyormuş. Sonra artık herkes burayı terk etmiş. O yüzden böyle korkunç bir yere dönmüş. Burası da size, size dediğim yer çatlak yer işte burası. Oo, patlamalar falan var. Burada bir zombi vardı. O gitti bütün yerleri yedi. İşte dağıtmış. Bir de şu zombi vardı. Hmm, hemen şey yapalım. Size buradan çıkalım. Bir de üst katı göstereyim. Sonra bak. Şimdi arkadaşlar benim elbisem böyle ya. Fıstık gibi olacak şimdi bak. Dur yok bu değilmiş. Al çantaya basıyorsunuz arkadaşlar. Size bir benim arkama bakın. Viu, havalı. Şekil. Şundan bir tane. He. Arkadaş çok güzel olmadı mı? Şimdi biz buradan yukarıya çıkıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra gördüğünüz üzere burada bir yer var. Burada ağaç var. Atıyorsunuz aşağıda değil. Allah burası. Burası aşağı düşüyor musunuz gibi oluyor ama düşüyorsunuz. Buraya böyle saklanabilirsiniz arkadaş oluyormuş gibi. Ama eğer buraya çok yaslanmayın. Çok yaslanırsanız burada kanatlarınız diğer yerde çıkabilir yani arkadaşlar. O yüzden siz öyle yapmayın. Böyle burada bekleyin. Bir arkadaşlar oyuna dürbün gelmiş gördüğünüz üzere. Dürbünü aldınız. Şu köşeye basıyorsunuz. İstediğiniz adam motorla gidiyor. Dürbünü bırakalım. Arkadaşlar e, bu videonun şerefine yirmi bin like gelsin. Şimdi ben videoyu kesiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.